Değerli takipçiler, kadınlar hiçbir zaman susmuyor, erkekler hiçbir zaman susmuyor. Kadınların sürekli burnu dik, erkeklerin burnu dik. Size çok güzel bir ilaç yazacağım. Ebru bugün videoya bana çomak sokmak için geldi ama asla sokamayacak. Bakın sus.
Yo, aslında bu videonun kamera arkası neydi? Bir konu için.
Hayır, aşkım kamera arkasını sormadılar.
Gerçekten bu arada yan çekiyor.
Olsun, sana sormadılar kamera arkasını.
Yok, ben niye kameranın önüne geçtim?
Niçin?
Dedim ki olumsuz bir cümle konuşursan arkadan katılırım dedim. Sen de hayır kameranın önüne geç dedin.
Tamam. Tamam, ben o zaman anlatayım.
Hadi bakalım, dinliyorum.
Evet bakın, bazı kadınlar bazı erkekler. Suyu.
Bazı deme, az önceki gibi şey yap.
Tamam.
Bütün kadınlar, yalan söyleme. Bazı demedim, bütün kadınlar dedim.
%90 kadınlar. Bakın şu yağ ya.
Evet.
Bak şimdi iyi izle. Suyu buraya koydum.
Evet.
Kadınların %90'ı %100 suçlu da olsalar sürekli kendinizi yukarıda mı görüyorsunuz? Yani o çeneyi kapatıp sükunet, çeneyi kapat derken seni aşağılama, seni ezme, seni hor görme, seni dövme, seni aç susuz bırakma yaparsın. Buradan sen taş, dışarıdan çık. En ufak şeye hor, en ufak şeye hor. Kadınlar zaten dünyanın en zekisi. En zeki oldukları için zaten hep sıkıntı çekiyorlar.
Fatih, antiparantez açacağım.
Her boku, her boku savunuyorum.
Sen kadınları hep savunurdun. Son zamanlarda sürekli kadınları eleştiriyorsun. Bir yaran mı var?
Asla aşkım değil. Seninle vallahi alakası yok.
Bir yaran mı var?
Bu aynı şekil erkekte de böyle.
Mesela bizde sen böylesin.
Evlatlarımızda da böyle. Ben.
Evet. Yapar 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 yağ gibi suyun üstüne çıkarsın. Acaba senin ruhunda da bir kadınlık mı mevcut? Kadınları eleştirdiğine göre.
Ne alaka? Ne alakası var? Bak ben sana bir diyorum ki.
Şimdi niye susalım?
Ben abi susma değil.
Niye susalım?
Kadınlar dünyanın en zeki insanı mı değil mi?
Tam niye böyle böyle yaparak konuşuyorsun?
Abi kadınlar dünyanın en
Tabii ki zekiyiz, çok şükür. Allah iyi ki beni kadın olarak yaratmış.
zeki olduğunuz için başınıza her şey geliyor. Her şeyi bir görüyorsun.
Niye?
Lan görme!
Siz niye görmeyeyim?
Şunu şuraya koydum ya.
Allah bana iki tane göz vermiş, iki tane kulak vermiş.
Tamam.
Niye görmeyeyim, niye duymayayım?
Aşkım eve şimdi misafir geldi ya. Bunu buraya koydun ya. Ben buradan bir şey alırken onu oradan alma.
Almayacaksın. Evet, almayacaksın.
Karışma. Örnek tatlı yaptın yemek yerken oradan onu alma. Her boka karışırsan evde huzur olmaz, olmaz, olmaz. Kadınlar çok zeki olduğu için, her boku gördüğünüz için, her boka karıştığınız için artık erkeklere geliyor.
Beyniniz olmadığı içindir belki.
Lan niye beynimiz olmasın ya? Beyin var.
Sen seninle ilgili bir şeyde yapılmasını hoşlanmadığın bir şeye nasıl etki, tepki veriyorsan, basit örnek verdin. Evet,
Bak yine hala üste çıkıyorsun bak Ebru.
benim konuşmama müsaade edecek misin?
Hala. Ah.
Konuşmama müsaade edecek misin?
Kok.
Artık bir sus, kapat çeneni.
Tamam.
Bu benim misafirim gelecek ve ben bunu hazırladım.
Bu misafir gelse de gelmese de aynı.
Buraya sus konuşma. Ya da evde hazırladım, fark etmez. Bu benim düzenim. Sofraya birlikte oturulur, o düzen birlikte bozulur. Benim bu düzenim dışına çıkamazsın.
O düzenine sıçayım işte. O düzen kriter.
Ben de senin düzensizliğine.
Ne yapayım?
O dediğinden.
Ya ne olur elimi şuraya attım.
Bak farkında mısın? Sen sürekli yağ gibi çıkıyorsun. Ya şunu demiyorsun. Madem evde huzur istiyorsunuz, kadın konuşmasını istemiyorsunuz ya.
Hı?
Mesela ben çıplak ayakla evde gezilmesinden nefret ederim.
Ha, ben çıplak ayakta bir gezince.
26 senedir sana bunu öğretemedim ben. Ve 26 senedir konuşuyorum.
Ben?
26 senedir aynıyı yapıyorsun. Ha duvara konuşmuşum.
Lan evde çorapla niye gezeyim ben? Mal mıyım? Niye gezeyim?
Ha duvara konuşmuşum, ha sana konuşmuşum. <laughs> Yani duvar olsa dize gelirdi, ayağına çorap giymeye kalkardı ama sen hala giymiyorsun. En basiti.
Lan ben...
Ben de artık diyorum ki yeter, beynin mi yok, duvar mısın, gerizekalı mısın?
Bir dakika.
Niye ayağına çorap giymiyorsun?
Şeye niye karışmıyorsun? Evde ben don da giymiyorum. Pijamamın içine.
Ona da karışıyorum.
<laughs> Ne diyorsun?
Ona da karışıyorum. Gerizekalı diyorum, ölüm var diyorum.
Bana mı? <laughs>
Evet, ölüm var diyorum.
Ebru, oğlum yayındayım.
Yani bildiğin aile ortamına döndü. <laughs> Olsun. Ölüm var diyorum, kalım var diyorum, ani bir şey olabilir diyorum, çıkabilirsin diyorum, hepsini diyorum. Yani bir insan, çok özür diliyorum, eve girer girmez donunu niye çıkarır da pijamasını girer?
Aşkım ölüm kalım var da.
Bütün özeli döktün yani buraya.
Tamam, rahat etmek için öyle rahat ediyorum. Anadan doğmadan gezmiyorum. Donu çıkartıyorum.
Ay yok, bir de öyle geçseydi.
Hayır ya, bak şimdi bak. Her halükarda her şeyi gördüğünüz için, her şeye karıştığınız için. Ya sana ne?
Aa, biz her şeyi görmüyoruz.
Bir dakika. Al. Al. Evde çorapla gezmek istemiyorum. Böyle bir gezeceğim.
Ben çıplak ayak görmek istemiyorum.
İşte bunu görme karışma ulan.
İstemiyorum.
Bunu görme karışma. Sana ne benim çorabımdan?
O zaman niye evlendin sen? Karın hiçbir şeye karışmayacaksa, karın hiçbir şey görmeyecekse, karın hiçbir şeye şey yapmayacaksa niye evlendin?
Aa. Tamam.
Tek başına yaşayıp her haltı yapaydın evinde.
O zaman
İster çıplak, ister donlu, ister donsuz.
şimdi abi o zaman evde huzurlu mutlu olabilmek için şu mu olacak?
Fatih'im boş konuşuyorsun ya.
Bir dakika. Aşkım eve geldim.
Hayır. Tabii ki de hayır.
Üstünü çıkart. Şey mi? Bura askeriye mi? Rahat. Üstünü çıkart. Hazır ol. Otur. Şimdi el sofraya uzatılacak. Uzat. Tut.
Şimdi ben seni...
Ağzına sok. Bu mu? Çorap giyilecek.
Valla onu sen yaşamışsın. Asker senin baban olduğu için ben öyle bir ortamda yaşamadım. Herhalde seni öyle yaşatmışlar. Onun için mi rahat yaşamaya çalışıyorsun?
Ulan çorabı çıkartma. Elini oraya uzatma. Elini şuraya koyma.
Çok mu muzdaripsin bundan?
Şuraya.
Bundan çok muzdaripsen şöyle yapar, kapıyı gösteririm sana.
Hayır bizde. Onu yapacak.
Aa, kapı orada.
Onu yapacak gücüm yok.
Git onu yapmayan biriyle gayet mutlu bir şekilde geçin o zaman.
Şimdi biz burada ne örneği vermiyoruz? Kadınlar sürekli sürekli hep üste çıkıyorsunuz.
Örnek vermeye çalışmadık. Kendi aramızdaki şey.
Sürekli üste.
Vallahi izleyenler.
Bir şunu bir kapat. Şurayı bir dik. Dik. O da yok.
Bizim evde bunu senin yapman gerekiyor. Herkes zaten katılıyor buna. Ben 10 konuştuysam sen 100 konuştun. Bu normalde de böyle, merak etmeyin. Bizim evde sen dik bak, huzur nasıl oluyor görürsün.
Tamam o zaman.
Onu yeme, insanlar yiyecek. Bak tatlının üstüne turşu döktün. Buradan bir sürü kişi yiyecek. Senin pis ellerine bunu elle yemene gerek yok. Önüne servis tabağı konuluyorsa çatalını servis tabağına alırsın. Ha, bak ablam katıldı. Evet.
Ulan bir kaşımı nasıl çeker?
Yapmamı istediğiniz değil mi?
Yani evde böyle oldu.
Süper oldu. Bak durmuyor. Demek ki sende problem.
Bunu kapatsam. Yani evde arkadaşlar eğer rahat, huzurlu olmak istiyorsanız böyle mi olacak? Ama benim bunu kapatsam bu açılır.
Bak benim diyorsun. Bravo. İnsan kendini bu kadar tanır.
Siz neler yaşıyorsunuz karar verin. Hoşça kalın. Mutlu kalın.